Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Efsane Ligi'nde capcanlı saldırılar gerçekleştireceğiz. Hem de savaş günlüğümüze bakacağız. Videomuza geçmeden önce şunu paylaşmak istiyorum. Dün paylaşmış olduğumuz elli bin aboneye özel on tane arka plan çekilişi videosunda arkadaşlar. Katılım için bakın yorumlarda sadece katılıyorum yazanlar var. Arkadaşlar katılıyorum yazıp yanına Instagram adresinizi bırakmayı unutmayınız. Instagram adresinizi bırakmazsanız çekilişe katılmamış oluyorsunuz. Çünkü çekilişe katıldığınızda sadece katılıyorum yazarsanız kazanan kişiye ben nasıl ulaşacağım abi? Ödül nasıl vereceğim? Sonradan birisi çıkacak, bu bendim şeydim diyecek. Sorun olacak. O yüzden lütfen Instagram adresinizi bırakıp katılıyorum yazınız. Oradaki mesajlarınızı lütfen düzenleyiniz arkadaşlar. Bunun paylaşımını yaptıktan sonra savaş günlüğümüzü gösterelim. Şimdi bir gün önceye gidecek olursak arkadaşlar üç yüz yirmi patlattım. Hiç firemiz olmadı sezonun başında. Çok şükür güzel güzel üçlüklerimizi attık. Savunma açısından üç tane saldırı yememişim. Şimdi yeni bir gündeyiz. üç saldırı attım, üç saldırı yedim. Bir tane firemiz var. yüzde doksan aldık. Kalan savaşlarımızı sizlerle yapmayı planlıyorum. Ama kaç tane yaparım inanın bilmiyorum. Belki hepsini yaparız. Duruma göre ilerleyeceğiz. Geri çağırma büyülü kraliçe yürüyüşlü saldırımızı yapacağız arkadaşlar. Valla son zamanlarda uçan kışlayla acayip bir form yakaladım. İnşallah bu şekilde devam ederiz. Bakalım neler olacak. Şimdi alt tarafta güzel bir değer var. Bu arada Türk bir oyuncuymuş Şehzade. Beşiktaş Arena'daymış. Kendisine selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz. X yayları hava kara. Yani alt taraftan bir belediye binası alıp kahraman indirimi sağladıktan sonra bir kaya saçar bir X yayı alınabilir. Tabii klan kalesi de çıkacak diye düşünüyorum. Bu konuda birazcık dikkatli olmamız lazım. Direkt kahramanı atarak kesebiliriz ama şöyle kelime yapmadan bir buz golemle başlayalım abicim. Şöyle, çünkü önden bir tanklasın, orada sıkıntı mıkıntı yaşayabiliriz. Bir süper duvar kırıcı attım. Rakip kraliçeyi indirdik arkadaşlar. İskeletlerle oyalanıyoruz. Şimdi barbar krala geldik. Bir kellemizi burada kullanalım arkadaşlar. Kelle ile birlikte hasar verirken koruyucu bizim kelleyi indirdi. Sıkıntı yok. Şimdi rakip kraliyete geleceğiz. Onu da haşladıktan sonra ekmeğimize bakacağız. Evet, şurada bir öfkemizi atalım dostlar. Bir tane de kellemizi bırakalım. Belediye binasını rahatça almış oluyoruz. Şöyle iki balon attım abi. Önden bir güdümlü testi yapmış olalım. Gördüğünüz gibi tuzakları da bayağı yakaladık. Hemen şöyle balonlarımızla destek verirken klan kalesinden bir cadı geliyor. Şimdi bu cadılara karşı bir zehir büyüsü atmamız lazım. Evet, arka taraftan zehirimizi gönderdik. Gördüğünüz etapta cadıları da içerisine çekip kesmeye başladık. Ama bizim burada bir tane öfke büyüsü atmamız lazımdı. Süreyi de bir yandan kontrol etmeye çalışırken sağ taraftan uçan kışlamı gönderiyorum arkadaşlar. Ve bu alandan kaya saçarı da almış olduk. Aslına bakarsanız keşke soldan gitseydik. Sağ taraftaki kaya saçarı aldık ya.
Öbür taraf daha güzel olurdu. Sıkıntı yok. Şöyle kraliçeyi geri çağıralım. Hemen orman binicilerimiz Barbar Kral, koruyucu kraliçe, bir tane daha orman binici. Yeti'yi de buradan atmış olduk. Sıkıntı yok. Hemen bir öfke büyüsüyle iç kısma doğru girdik. Birazdan bir koruyucu özelliği basılabilir. Evet, sol tarafta ordumuz. Şöyle hafif dağılmadan bir koruyucu özelliğini basalım. Sağ taraftan uçan kışla da çıktı lan, müdürü atmayı unutmuşuz bak. Acele işe gördünüz değil mi, şeytan karıştı kardeş. Şimdi üst taraftan kraliyet şampiyonumuzu da gönderelim arkadaşlar. Merkezdeki barbar kralın olduğu etapta bir öfke kullandım. Üst tarafta bir dondurma kullanıyorum ve dış tarafı da temizlemek için bebek ejder ve büyücülerimi göndermiş bulundum. Köyde savunma açısından doğru düzgün bir şey kalmadı abi. Kalan askerlerimiz her türlü üçlüyü attıracaktır. Merak etmeyiniz. Öyle tahmin ediyorum yani en azından. Üst tarafa şöyle yavaş yavaş sinsi bırakırken sadece problem yaşarsak süreden yaşarız. Çünkü süre açısından birazcık kırk beş saniyemiz kaldı. Barbar Kral'ın özelliği bastım. Alt tarafta bir kaya saçarımız var. Dıştan da şu depoları özellikle temizlemek için sinsi goblinlerimi gönderiyorum. Yok ya, süreden de problem yaşanmadı. Dış tarafa da kelle bıraktım. Barbar Kral, daha bir tane dondurma var abi. Onu da atsam mı atmasam mı aradaydım. Şöyle boşluğa atmayacağım ya. Yabancı oyuncu olsaydı eyvallah. Türk oyuncu, şöyle donduralım. Kraliyetle burayı da temizlemiş olduk. İlk savaşımızda üç yıldızı almayı başardık çok şükür. Bakalım diğer savaşlarda neler yapacağız. Belediye binası dış tarafta bir düzen geldi arkadaşlar. Duvarları zayıfmış. Şimdi alt taraftan bir belediye binası alıp kraliçemizi geri çağırıp yine sağ taraftan bir uçan kışla atıp ilerleyişimizi sürdürebiliriz. Buradaki sorun şöyle olabilir. Bakın belediye binasını aldık. Monolit arkada kalıyor ya. Biz sağ taraftan uçan kışlayla temizlik yapıp ordumuzu buraya sokmayı planlıyoruz. Sol taraftaki monolite ulaşamazsak sol taraftan bize darbe üstüne darbe vuracak. Böyle bir problem yaşanabilir ama onu da göz önünde bulunduruyoruz. Çünkü üst taraftan girmemiz sıkıntı. Püskürtücüler oraya bakıyor arkadaşlar. Üst taraftan girersek püskürtücüler bizim şifacıları ittirdikçe ittirir. Bakın üst tarafa bakıyor, gördünüz mü? Tabii kartal topu problemi var. O her zaman oluyor ama ulaşacağız, ona da ulaşacağız. Evet, burada kraliçemize bir öfke belki gerekmeyebilir. Görünmezlik atsak mı? Ya görünmezlik ya da öfke atacağım. İkisinden birini tercih etmem lazım. Bekleyelim birazcık. Tek boynuzlu atın da bir yandan ölmesini istemiyorum. Görünmezlik attım. Kurtarırsa güzel olur. Hatta sol taraftaki okçuyu da almak isterim. Yani öfke atmayalım dedik. Gerek kalacak mı? İzleyip görelim abi. Şuradan iki balon attım. Evet, sol taraftaki okçu kulesini de indirmeye başladık. Hiç öfke kullanmadan buranın da temizliğini sağladık. Biraz zorlayıp böyle şey mi yapsam diye düşündüm de. Neyse ya, zorlamayacağız. Şimdi sağ taraftaki okçu kulesini atarsam oradan birazcık hasar yeriz. O yüzden sol taraftan biz devam edelim arkadaşlar. Evet, şöyle bir barbar kral gönderimi sağlıyorum ve Alt taraftan orman biniciler. Şimdi çırak müdür. Güzel bir başlangıç. Bir tane de kelle attık mı, bir tane de öfke patlattık mı buradan bir çıkışımız olur diye düşünüyorum. Üst tarafı da uçan kışla hallediyor. Klan Kalesi askerleri geldi. Şöyle bir zehir atıp hem Klan Kalesi askerlerini donduruyorum hem de monoliti donduruyorum. Gayet güzel. Ordumuzun ilerleyişi şu an için beğendiğim bir noktada. Hemen bir öfke dağıtalım. Bu arada monolite girmemiz güzel oldu. Şimdi kraliyeti normalde üstten atardım ama ordu alt tarafa doğru geldiği için alt taraftan kraliyetle destek veriyorum. Bakın saldırılarımı ezbere yapmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Hemen bir öfke daha attım. Alt taraftan bir yeti gönderelim. Üst tarafta bir kaya saçar var. İki kaya saçar var. Üç yıldız geldi ya. Barbar Kral'ın özelliğini bastım bu arada. Alt taraftan büyücülerimizi gönderdim. Bir öfkemiz, bir tane de dondurmamız var. Bu saatten sonra kaçarı yok. Üst taraftaki kaya saçarı da köpecikler alıyordu neredeyse. Bir bebek ejder atalım. Yolda bir kırmızı bombaya falan oturmazsak oradan da e, kaya saçar alırız dediğim anda lap diye bir güdümlü yedik ya da kırmızı bomba yedik, fark etmedim ama öldü yani, sonuç olarak öldürdük. Evet, şuradan bir kelle atayım abi şöyle kaya saçara, bir tane de üstten atayım. O kaya saçarı bir şekilde alacağım ya, askeri sokmadan inat ettirdi bana. Evet, vur lan bir tane. Al lan. Yine kraliyet yetişti. Ama üç yıldız aldık arkadaşlar. Tertemiz bir saldırı daha oldu. Vallahi maşallah iyi gidiyoruz. Devam edelim. Şimdi de belediye binası merkezde bir düzenle karşı karşıyayız arkadaşlar. Bakalım kraliçemizi hangi noktadan yürütmek güzel olacak. Yani şimdi kartal topuna bir giriş yapmak isterim. Ama muhtemelen bu depoların arasında bir Tesla çıkabilir arkadaşlar. Bizi orada oyalayabilir. Tekli cehennem sıkıntı yaratabilir ama yine de güzel bir nokta. Püskürtücüler gelmeden tekliyi alıp kartal topuna doğru zorlayamayız ama klan kalesini çıkartırız. Alttan bir monolit desek, yani monolite zorlayacağım gibi, tabii oraya gidebilirsek o da var. Sol tarafı hızlıca sinsilerle temizlemek istedim. Şimdi kraliçeyi atmış olduğum nokta da birazcık sağ tarafa gidebilecek bir nokta. Şöyle bir görünmezlikle oradan bir çıkmak istiyorum. Evet, Tesla'nın bir tanesini sağdan yakaladık. Bir tane süper duvar kırıcı attım bu arada. X yayını aldıktan sonra kraliçemiz sağ taraftaki sondayı alacak. Tesla'yı alacak, depoyu alacak. Oradan da galiba inşaatçı kulübesine doğru giriş sağlarız. Evet, bu noktada içerideyken bir öfke kullanmak bence mantıklı olacaktır. Şöyle bir öfke atıyorum. Yan taraftan bir balon gönderelim ve şu kaya saçarı, pardon kaya saçar diyorum ya, monoliti dondursam mı diye bir düşünüyorum, bekliyorum hatta. Sağ tarafa geldiğinde olmadı direkt özellik basarız ya. Şimdi bir donmuş ok devreye girdi. Bu arada güzel temizlik yaptık. Şöyle soldan uçan kışlamı atmış bulundum. Monoliti aldıktan sonra inşaatçı kulübesine de zorlayayım ya. Neyse, şifacılar anam güdümlü. Yedik mi lan, şifacı hayatta mı? Galiba hayatta. Güdümlüyü yemeden aldık oradan.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bir buz golem attım. Rakip kahraman geliyor. Bir gelsen bize doğru şöyle bir kellemizi atalım. Hemen orman biniciler, barbar kral, müdür gelsin. Şöyle bir yeti üst taraftan bir kelle atmamız gerekiyormuş. Orada free barbar kral var. Evet, bir adet öfkemizle birlikte çıkışımızı sağladık. Klan Kalesi askerlerinden roket balon geliyor. Minyon geliyor arkadaşlar. Ve barbar kralımız tekli cehenneme odaklandığı an sol tarafı dondurdum. Evet, sol tarafta pardon sağ tarafı dondurdum. Soldan kraliyet attım. Şöyle bir koruyucu özelliğini de bastık mı? Bence G G Easy V P ya. Bence kolay oldu. Aldık diye düşünüyorum yani, bir yandan da böyle erken konuşmak istemiyorum tabii ki. Şu alanı bir dondurmamız lazım. Hem tekli cehennem hem oradaki kraliçe güzel bir noktaydı. Bir kelle attım. Tabii bakın üç yıldız alabilmek için en önemli nokta kraliyetin ölmemesi. Hemen özelliği bastım. Şöyle bir barbar kral özelliği de basalım. Barbar kral tanklarken arka tarafı da şöyle temizlersek süper olacak. Patlarsak süreden patlarız. Onun dışında patlayacağımız bir savunma da kalmadı. Yok ya, üç yıldız üç üç hayırlı olsun. kırk beş saniye var ya. Çok güzel girdik yine. Arkadaşlar bu uçan kışlalı muhabbet beni gerçekten sardı. Yani eskiden Zeppelin kullanıyordum. Şimdi uçan kışla kullanınca iki Pekka geliyor. Arkasına büyücüler geliyor. Bir de klan kalesi askeri geliyor. Solda falan işte uçan kışlayı atmış olduğumuz noktada rakip kahramanlar olunca arkadaşlar onları kesmesi falan da kolay oluyor. Bilmiyorum, ben bu orduya uçan kışlayı bayağı yakıştırdım yani. Devam edelim. Belediye binası merkezde bir köy geldi ama diğer köylere nazaran bayağı kolay bir köy gibi duruyor arkadaşlar. Yani baktığınızda savunmaları güçlü. Savunmaları maksimum ama duvarları zayıf, birazcık gözümüzü yanıltabilir. Elimizden geleni yapalım, hiç cıvıtmaya gerek yok. Ciddi ciddi devam arkadaşlar. Şimdi kraliçemizi nereden yürütelim? Çünkü böyle basit gördüğümüz köyler bayağı şaşkınlık yaratabiliyor bazen. Şöyle kraliçemizi sürdük piyasaya. Üstten bir sinsi gönderimi sağladım. Şimdi buradan kraliçeden çok bir beklentimiz yok. Çünkü çok fazla temizlik yapabileceğim nokta bulamadım arkadaşlar. Evet, sol taraftan başlayalım istedim. Şimdi burada bir de hava savunması problemi var. Hava savunması bizim şifacılara odaklanabilir. O yüzden kraliçeyi geri çağırmamız gerekebilir arkadaşlar. Şöyle hemen bir B taktiği yapalım. Şuradan bir görünmezliğin içine balonları sokarak ilerletiyorum ve süper duvar kırıcı atıyorum. Birazcık geç kaldık ama galiba girecek mi kraliçe? Oo, girdi girdi, güzel. Şöyle bir öfke attım arkadaşlar. Kraliçe kritik bir noktada özellik bastım. Şimdi kaçar maçar iyice problem yaşamayalım diye. Bu arada baya baya iyi bir noktaya sokmuşuz. Anam, şifacılar ölmeden biz şu kraliçeyi alıp gidelim, ekmeğimize bakalım.
Evet dostlar, yine sağ taraftan başlatıyoruz uçan kışlamızı. Sol taraftan yani bir şey alamayacağız edemeyeceğiz dedik ama öyle bir noktaya girdik ki kartal topuna kadar aldık arkadaşlar. Savaşımızı bir yandan da başlatmamız gerekmektedir. Şöyle gönderdik sağ tarafa bir yeti, şöyle bir balon, hemen bir öfke atalım. Şimdi belediye binasının orada bir çoklu cehennem kulesi var. Oraya doğru her türlü kayacağız. Zaten merkeze girmek zorundayız. Bütün savunmalar merkezde. Güzel gidiyoruz. Lan yine müdürü unuttum lan. Bu müdür ne böyle kardeş ya? Unutup durmaya başladık arkadaşlar. Evet, şimdi şurada bir tane daha öfke patlatalım. Orman biniciler iyice ilerlerken artık lan koruyucu üst tarafa git, orman binici kalmayacak. Oho, vallahi bayağı bir orman binici kaybettik. Kötü oldu. Şu an birazcık kafamda soru işaretleri. Bir de bizim orada buz golemler bizi mahvetti ya. Abicim ne yaptınız öyle? Barbar Kral özelliğini bastım. Şimdi belediyeyi indirdik. Sağ tarafta bir kaya saçar var. Kraliyeti aslında biraz daha sağlı atabilirmişim. Onu fark ettim. Üst taraftan yetiler gidiyor. Sıkıntılardayız. Şöyle arkadan ulan bebek ejder bıraktık. Bebek ejder keşke, gülüm keşke hemen bir kaya saçara gideydin de ekmeğimize bakaydık. Evet, gördüğümüz etaptan monoliti indiriyoruz. Ulan köy kolay dedik, bilmem ne cart curt dedik ama başta ne dedim? Yani hafife almadan ilerlememiz lazım. Hiç ciddimizi bozmadık bu arada. Şimdi şaka maka üç gelebilir mi? Ruh tilkisinin hayatta kalması lazımdı. Yok. Alamadık. Vallahi alamadık. Niye alamadığımızı çok net bir şekilde söyleyeyim. Kimileriniz şunu söyleyebilir. Koruyucu özelliğini geç bastın. Olabilir. Ama benim aslında gayem şuydu arkadaşlar. Sağ tarafta kaya saçara doğru giden orman biniciler vardı ya. Koruyucu ona doğru ilerler diye bekledim. İlerlemeyince, buz golemler orada oyalayınca, koruyucu iki adım ileri atamayınca problem yaşamış olduk. Yani yoksa ben koruyucu iki adım öne atar, bütün orman binicileri özelliği alırız diye tahmin ederken çok fazla orman binicimizi kaybettik. O yüzden üç alamadık. yüzde doksan beşte kaldık. Abi daha demin üçlediğimiz köylere bak. Üçleyemediğimiz köylere bak. Ama ben böyle olacağını vallahi billahi biliyordum. Devam edelim. Geldik çattık son savaşımıza. Evet, yine belediye binası merkezde bir düzen gelmiş. Şimdi arkadaşlar alt taraftan bir kartal topu monolit almak gayet güzel gözüküyor. Ama klan kalesinden gelecek oradaki üç tane buz golem falan bizi mahvedebilir. O yüzden ne yapsak, hiç oraya bulaşmasak mı diye düşünüyorum ama bir yandan da kartal topunu almak istiyorum. Oradaki kartal topunu alacağım agaya. Alacağım alacağım. İnşallah bir aksilik yaşamadan alıp çıkalım. Klan kalesinde çıkartırsak onu da belki dış tarafta keseriz. Hiç monolite bulaşmamış oluruz diye bir planım var. Tabi bazen planlar değişiklik gösterebiliyor dostlarım. Şöyle bir süper duvar kırıcı attım. Burada dikkat etmemiz gereken bir hava savunması var. Çünkü şifacılarımız arka noktada. Bu konuda dikkatli olmamız gerek. Bir tane kelle atabilirim. Şimdi buradan hızlı çıkmak istiyoruz ya. Şöyle bir öfkemizi atıp hemen balon desteği sağladım. Şöyle de bir kelle atalım. Şu balonları sol tarafa doğru kaydırmaya çalışıyorum.
Evet, gördüğünüz etaptan ilk temizliğimizi yaptık. Şifacılarımızdan kayıplarımız oldu ama yine de kendimize çekmeyi başardık. Şuradan gönderdim abicim. Uçan kışlayı üst taraftan bıraktım. Klan kalesini burada keselim ki bir daha biz klan kalesiyle uğraşmayalım. Şu alanı da kestikten sonra bir süper duvar kırıcıyı da şu alana atayım dedim. Buz golemler bizi bir durdurdu ama duvarı kırmamızı engellemedi. Güzel. Şöyle bir barbar kral, hemen bir koruyucu, bir buz golem, daha sonrasında orman biniciler, yeti, bir tane de müdür attıktan sonra şöyle bir öfke yapıştırdım. Arka tarafta monoliti bir donduruyorum. Hemen yandan bir kelle avcısı gönderdim. Evet, bu etaptan ilerlerken barbar kral gözünü seveyim gel şu içeriye. Üstten bir kraliyet şampiyonu bırakalım. Barbar kralın gittiği noktada bizim savaşın bittiği andır abicim. Yani Barbar Kral şu an net bir şekilde savaşı satmıştır. Haindir, vicdansızdır. Benim buradan şu an üç yıldız almam çok büyük sıkıntıya girdi. Çünkü kendisi bizi tanklamakla mükellefti arkadaşlar. Ama o görevini yapmadı. Yine de halledeceğiz. İnşallah halledeceğiz. Büyülerimiz duruyor. Şimdi üst taraftaki kraliyetin ölmemesi önemli. Bu noktada destek veren bir kraliyet şampiyonumuzun yanında koruyucu vardı. Şöyle hemen bir tane dondurmayı attım. Kraliçemizin özellik yok. Artık her şeyi de kraliyete saklamış olduk. Şöyle bir hemen büyücü bıraktım. Şu son görünmezliği güzel kullanmam lazım. Kraliçemiz hayattaymış. Özür diliyorum abi. Özellik kullanılmış. Yani gözümden tamamen kaçmış durumda ama kraliçeyi o kadar gözden salmıştım ki arkadaşlar, fark ettiyseniz ölmüş muamelesi yaptım kendisine. Şöyle bir görünmezlik, hemen bir kraliyet özelliği ve üç yıldızı aldık çok şükür. Yani Barbar Kral beni deli ettin. Orada o kadar duvar kırdık, orman binicimiz var. Ya sen niye birader sol tarafa kayıyorsun? Hiçbir işe yaramadı ya. Merkezde olunca dev eldivenle birlikte tankladığı için bir de savunmalar yakın oluyor ya arkadaşlar. Bir koyuyor üç dört savunma, bir koyuyor üç dört savunma. Bir de kahramanları da araya alıyor. Kolunun altına boynunu falan sıkıyor ediyor, öldürüyor yani bir şekilde. O yüzden çok güzel iş yapıyor. Şimdi beş bin dört yüz yirmi üç kupaya geldik. Savaş günlüğümüze bakalım. üç yüz kupa almışız. Şu an savunmalarımız daha var. Yiyeceğiz. Bir tane yüzde doksanımız vardı. Sizlerle birlikte de yüzde doksan beşte kaldık. Şu duvarı zayıf köy vardı ya, o muhabbet. Şimdi arkadaşlar en iyi oyuncular yerel dediğimizde ilk altıda yokuz. Çünkü biz üç tane savunma yedik. Diğer oyuncular daha galiba savunma yememiştir diye tahmin ediyorum. Yani belki de yemişlerdir. Ama kaç tane yediler inanın bilmiyorum. Ulan bayağı aşağıdayız ya. Ha, elli birinci sıradayız, tamam. Yani kötü değil ama yani iyiyiz abi. Ben kupa açısından ben şu an tatminim. Ve tüm Türk oyunculara arkadaşlar başarılar diliyorum. İnşallah globalde bol bol Türk oyuncusu olur. Küresele hiç bakmayalım ya. Yerelde elli birsek küreselde kaçızdır ya? Küreselde inelim hadi bir bakalım.
Yani kupamız kötü değil ama beş bin beş yüz üzerine çıkan bayağı oyuncu var. Yani ilk gün def belki benden daha düşük yemişlerdir. Şu an defi daha az yemiş olabilirler. üç yüz değil de üç yüz yirmi atmışlardır. Gibi gibi gibi. İlk bine girmişiz şu an. <laughs> Ama bence iki gün açısından baktığımızda ilk gün üç yüz yirmi attık. İkinci gün üç yüz attık. Bence güzel başladık. Bu şekilde devam ettirmek lazım. Yani genellikle şu an iki yüz doksanın aşağısına düşmemek lazım. Yani hep üç yüz üstünde olursak çok güzel olur ama bilmiyorum yani bir ay boyunca, hatta otuz beş gün boyunca buna tahammül edebileceğiz mi, katlanabileceğiz mi, başarabileceğiz mi? İzleyip göreceğiz agalar. Allah'a emanetsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.